Bütünleştirelim. Bu göktaşının eski hali bu arkadaşlar. İşte kestirdikten sonraki hali de bu. Şu görüntüyü de vermesi lazım arkadaşlar. Bakın şu görüntüyü biraz daha yaklaştıralım. İçerisinde baktığınızda şu görüntü kesildikten sonra verilmesi gerekiyor. Elimizdeki bu bir göktaşı. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Videolarımızı izlemeye devam edin. Lütfen kanalıma abone olun. Bu tip videolar sizlerin menfaatinedir, faydasınadır arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Elmas Nasıl Bulunur kanalında kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.